Merhaba arkadaşlar. Şu an üzerine durmuş olduğumuz Bitexen borsası bugün yeni bir airdrop kampanyası başlattı arkadaşlar. O kampanyada şu: referans linkiyle borsaya kayıt olmanız, K Y C'nizi ve müşterinin tanı formunu tamamladıktan sonra e, sistem otomatik olarak e, bir adet kendi token'ı olan Bitexen token'dan hesabınıza tanımlıyor arkadaşlar. Onun güncel değeri de otuz bir lira yirmi üç kuruş şu anki güncel değeri arkadaşlar. Onu da şuradan hemen görelim. Gördüğünüz gibi otuz bir lira yirmi üç kuruş. E, kaydınızı tamamlayın. Referans linkini tıklayın. Borsaya geçin. Borsaya geçiş yaptıktan sonra bilgilerinizi girin. K Y C'nizi tamamlayın ve müşterinin tanı formunu doldurduktan sonra otomatik olarak tanımlayacaklar bunu hesabınıza. Bu çekilebilir bir para arkadaşlar. Çekebilirsiniz yani. Bir diğer kampanyası da şu arkadaşlar. Ee, hemen şu kısmı K Y C'nizi tamamladıktan sonra profilim kısmına geçin arkadaşlar. Profilim kısmına geçtikten sonra bakın şuraya çizdiğim alana Bitexen profilim kısmına geçiş yapın arkadaşlar. Ee, burada şu kısımda gördüğünüz referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlarınızı sisteme dahil edin. Dahil ettiğiniz her arkadaşınız için otuz bir lira alacaksınız. Ee, bunda üç bin liraya kadar sınır var arkadaşlar. üç bin liraya kadar alabilirsiniz. Ee, yapmanız gereken aşağı bırakacağım linki tıklayın. Kaydınızı oluşturun. Ee, K Y C'nizi yapın. Müşterinin tanı formunu da doldurun. Ardından kazancınız bakiyenize yansıtacaklar. Bilginiz olsun. Ee, değerlendirmek isteyen kıymetli arkadaşlarım değerlendirebilirler. Pek anlatabileceğim bir şey yok. Yine aklınıza takılan bir soru vesaire olursa yorumlar kısmında belirtin. Elimden geldiğince size yardımcı olacağım arkadaşlar. Ee, son olarak kanalımıza abone olup bildirimlerinizi aktif ederseniz çok seviniriz. Bu tür airdropları kanalımızda sürekli paylaşıyoruz. Erkenden haberdar olursunuz. Kazanç sağlarız birlikte. E, son olarak bu içeriği gündüz izleyecek olan arkadaşlarıma güzel günler dilerim. Bu içeriği gece izleyecek olan arkadaşlarıma ise iyi geceler dilerim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.